Evet, cümleten selamünaleyküm diyorum şu an bu videoyu izleyenlere. Ye- yeni çıkan Five Nights at Freddy's Security Breach oynayacağız. Kula- kulaklığı düzelttim. Kusura bakmayın ses geldiyse. İlk defa oynayacağım. Bu şey test etmek için nasıl şey diye başlıyoruz. Buradaki şey işte jumpscare, kalp hastalığı falan olan varsa izlemesin.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy Fazbear.
Evet. Susuyorum. Burayı geldikten sonra devam edeceğiz. Aha, Freddy'nin ayarlar bozuldu. Freddy yapma Freddy. Freddy abimiz bozuldu. Yapacak bir şey var mı? Yok. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun Freddy. Umarım düzeliriz. Evet. Oyun başlangıcı bence gayet okeydi. Bu arada ne izledim, ne oynadım. Ya bir izledim, Adal'dan izledim. Adal abiden. Çok Do Doğukan abiden. Yarım saatlik bir şey. O da çok hatırlamıyorum. <laughs> İlk çıktığı zaman izlemiştim. Ben çok istiyordum oynamak. PlayStation Plus'a geldi ücretsiz oyun olarak. Ben de aldım. Oynayacağım. Hadi bakalım. Safe mode. Güzel güzel. Safe olalım. Hiçbir zaman saldırgan olmak yasak.
Güzel hocam, güzel. Kral, ben şuradan kontrolleri ayarlayabilir miyim?
Showtime already?
Dur Freddy, çok özür dilerim. Kontroller. Sprint tamam. Ayarlayayım sen.
I am experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete.
Shh! Will you shut up?
Who said that?
I did. I'm down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area.
I exit the Freddy.
There you are. Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
I, I, I'm Gregory.
Gregory. I will notify the main office. Oh, connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
Who? Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps!
Look out window. Camdan dışarı bakalım kim var.
That is the security guard. She can help.
No, no, I don't trust her.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Ah, take this. It is a novelty Freddy Fazwatch.
Nerede? Heh. Oo, eyvallah. Eyvallah kralım. Bu arada İngilizcem kötü ama anladığım kadarıyla o dışarıdaki güvenlik görevlisi bizi bulmak istiyormuş ama hiç iyi biri değilmiş.
I am sending you an encoded message.
Mesaj göndermiş.
Hello, Gregory. It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now.
Ha tamam. Kapıyı açacakmışız lan işte. Ne, ne konuşuyorsun? Evet, açtık bakalım.
Well done, Gregory. There is an open-air vent inside the
Oo, kaydetmemiz. Bir kaydedelim. Bir kaydedelim. Tamam. Eyvallah, bir kaydedelim. Save.
maintenance room. You will have to climb through the ventilation system and release me the outside.
Bir kaydedelim hocam. Bir kaydedelim. Sakin. Üf. Lan ne oluyor? Ha, bir an kastı. Kral buradan gidiyoruz herhalde ya. Hadi Allah'a emanet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yuvarlak mı? Neyle gidiyoruz? Aha, böyleymiş. Ih, bir şey çıkma. Of. Ya abi.
Was perfect tonight.
Lan Roxy.
Thank you. Your hair is beautiful. Your tail is beautiful. Everyone was watching you.
Hayır, kimse seni izlemedi. Kimse de seni sevmiyor Roxy. Kuyruğun da güzel değil açıkçası. Allah. Kuyruğ hiç, hiç. Saçın da güzel değil oğlum. Kekolara benziyorsun ama. Tövbe. Ya bir şey çık. Ne oluyor lan? Kral bak, oyunun başı jumpscare yemek istemiyorum. İlk defa bir korku oyunu videosu çekiyorum. İlk defa bir korku oyunu oynuyorum cesaretle. Ne oluyor lan? Tamam, bu biraz sinirli. Monty herhalde. Biraz sinirli. Biz geçelim şuradan. Sakin ol oğlum. Kral bak, şu elektrik olmayan yerlere hiç güvenmiyorum. Ee, ya abi bu arkadaş çok sinirli. Timsah galiba. Ne oluyor lan? Sağ mı sol mu? Dur, aa burada bir şey var. Ya geri zekalı ya. Öldüremiyoruz mu ama? Burnunu, burnunu köpek işesin senin. Geri zekalı. Ben gidiyorum ya. Hadi. Oha. Güvenlik. Güvenlik yok. Oo.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show. Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Kesin yorulmuştur ya.
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit. Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Aa, ne haber Freddy? Bu arada yalan söylüyorlar ya. Ekip yorulmuş falan ya. Yok oğlum, hepsi dönüşmüş ya.
The stupid door won't open.
Oh? You are going to need a photo pass to open the door. Apologies, I assumed you had one already. Well, you should be able to find one at a convenience counter.
Aa, şu mu lan? Tamam tamam. Şunu bir alayım, hemen geleceğim. Yok, party full. Missions. Find a Photo Pass. Eyvallah eyvallah Freddy. Lay. Bir... Oh! Lan şansa bak. Lan ne oluyor? Ha, kastı. Aa, buldum lan. Vallahi buldum. Allah! Çok iyi, çok iyi. Photopass. Aha, buldum lan. Çok güzel.
Good job. Now, please come let me out.
Freddy'yi bulacağız şimdi.
Bulalım Freddy'yi hocam. Freddy'yi bir bulalım. Gel gel Freddy gel.
Way to go, superstar!
Abo. İçeri bir gireyim de dur.
I knew you could do it. I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels. It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Kant. Aa Freddy. Oy ne diyorsun? Gel. Freddy ben otomatik gidiyor sanıyordum ya. Neyse hadi gel. Kral burada bir şey yoktu. Burası yani bir burası kalıyor. Değil mi? Ananı ne oluyor lan? Gene kastı. Kral inşallah sesim geliyordur size ya. Beyler. Bayanlar kaydıraktan kayanlar. Hadi bakalım. Atlayamıyoruz mu? Neyse atlamıyor. Boş ver, boş ver. Boş ver. Örümcek. Kolay gelsin dayı. Buraya Monty mi giremiyor bu? Mon
Little boy, if you're down here, say something.
She's down here. We have to go back.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together.
ya. Ya.
However, we should still do our best to avoid her. If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight.
Freddy, Freddy.
I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
Nereye lan? Sakin ol. Ya ne yaptın? Enter the first aid. Ay şurası. Ha gel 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 gel. Ne oluyor lan? E girdik dayı. Has. Aa karıya bak.
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Kilitli olman lazım.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now go back to your room.
Ya karı niye söylüyorsun diğerlerine ya? Geri zekalı. Çıktı.
I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
Al beni al. Ben korkuyorum. Kral nereden gideceğiz şimdi? Bakıyoruz. Vanessa sen buradan nasıl git? Aa.
Yok lan o Vanessa değilmiş. Ben de Vanessa sandım, sarı. Neyse beyler nereden gidiyoruz? Moruk. Hmm. Buradan galiba.
Where are we?
Evet buradan.
We are now under the Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions.
Oy.
We can go anywhere in the building?
Hmm.
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
Oğlum adamı niye zorbaladınız lan?
Guests are never allowed down here, but, uh, yours is a special situation.
Bu arada arkadaşlar şu arkadaki taraf Pizzaplex'in her yerine girebiliyormuş. Yani öyle bir şey. İyiymiş, iyi iyi güzel. Ne oluyor lan? No pa- Hayır yapma Freddy. Şarjım bitmesin. Beni öldürürler. Kral. Aha. Ne oluyor lan? Freddy's out power.
I am terribly sorry.
Aa.
The recharge cycle had not yet completed when I found you. You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
I don't know if I can do this alone.
Ne oluyor? Find the lobby. Lobby'yi bul. Aa dur, kaydetme yeri varsa kesin kötü bir yer var. Gel. Gel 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 gel. Hemen. Kaydettim. Kral ben burayı hatırlıyorum ya. Şu arkada kesin Chica var. Animasyondan hatırlıyorum.
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Ha dikkat dağıtacağız. Öldürmez inşallah ya. Gel gel. Anladım. Sarı olursa sarı.
Is off limits.
Bismillah. Tamam. Okeyiz. Tamam. Bana niye koşmayı söyledin sen şimdi? Kral ben burada koşamam ya. Ben burada koşamam. Oy. Buradan gidiyoruz galiba ya. Bakalım. Yol buradaysa. Buradan ya. Yol buradan.
Tamamdır. Evet evet, yol buradansa. Kapılar açılmıyor. Açılıyor. Ha boş ver lan, boş ver. Salla. Neyse, kayıt sistemi. Arkadaşlar bugünlük videoyu burada noktalayalım. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Aşağı yukarı akşam gelir bu video. Şu an öğlen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Görüşürüz.